İşte karşınızda bir otomobil satıcısından çok daha öte müthiş karizmatik Dan. Kendisi adeta bir insan psikolojisi üstadı. Müşterilerin neye ihtiyacı olduğunu anında sezdiği ve bu sayede bir kez daha ayın satıcısı ünvanını kazandığı anlara şahit olmalısınız. Bu muvaffakiyeti onun karakterine dair fevkalade ilham verici bir başlangıç sunuyor. Ardından sahneye iş arkadaşı Hal çıkıyor ve cüretkar bir sürüşle akıllara durgunluk verecek kadar gösterişli bir giriş yapıyor. <laughs> Hal, insanlarınkine benzer şekilde otomobillerin de hıza karşı derin, içgüdüsel bir gereksinimi olduğuna yürekten inanıyor ki bu da epey garip bir felsefe. Diğer meslektaşları onu garip biri olarak görüyor ve bu yargılarında pek de haksız sayılmazlar. Dan, evlilik yıl dönümünü kutlama heyecanıyla işten erken çıkıyor. Ailesine ve onların keyif dolu, sakin banliyö hayatına ne kadar bağlı olduğu her halinden belli oluyor. Eşi Jessica ile üç şahane evlatları var. Nena, Kyle ve ailenin göz bebeği Max. Nena, herkesi şaşkına çeviren bir haber patlatıyor. Erkek arkadaşının ardından Iowa'ya taşınmayı ve bölümünü değiştirmeyi düşünüyor. Bu gelişme oldukça üzücü. Zira ailesinin tüm itirazlarına rağmen parlak gazetecilik tutkusundan vazgeçiyor. Bu esnada Kyle ile babası arasında bir türlü iletişim köprüsü kurulamıyor. Ağzını bıçak açmıyor ve çareyi arkadaşı Samir'in yanına gitmekte buluyor. Bu hadise, Dan'in onun oyun merakını hoş karşılamadığını belirtmesinin hemen ardından gerçekleşiyor. Dan yalnızca iyi bir ebeveyn olmaya gayret ediyor ve Kyle'a tüm gününü sanal mücadelelerle geçirmenin sağlıklı olmadığını izah ediyor. Derken Nena ve Kyle arasında Max'e kimin göz kulak olacağı üzerine ateşli bir münakaşa başlıyor. Dan duruma müdahale edip bakıcılık görevini Nena'ya devredince ortada bariz bir gerilim oluşuyor. Kyle'ın evden uzaklaşmasının yararlı olabileceğini dile getiriyor ki bu ilk başta kulağa makul geliyor. Nena gönülsüzce razı oluyor ama Kyle'ın asıl niyetinden kuşkulandığı için içinde büyük bir hiddet biriktiriyor. Kyle bunun üzerine soluğu Samir'in evinde alıyor ve kira karşılığı olarak ona iki yüz dolar uzatıyor. Bu ödemenin nedeni garajda kendine ait gizli bir oyun merkezi kurmuş olması.
Ailesinden gizli olarak Kyle meğer Killboy adıyla tanınan son derece popüler bir internet fenomeniymiş. Nişancı oyunlarındaki harikulade becerisiyle adeta yaşayan bir efsaneye dönüşmüş. Dan ve Jessica'nın bir adetleri var. Her yıl dönümlerini bir Luna Park'ı ziyaret ederek taçlandırıyorlar. Onlar hız treni kuyruğunda beklerken umulmadık bir olay yaşanıyor. Birkaç genç bir Killboy yayınını izlerken heyecandan adeta kendilerinden geçmiş haldeler. Yayına o denli odaklanmışlar ki Dan ve Jessica'nın kuyrukta önlerine geçmelerine olanak tanıyorlar. <laughs> Dan bu özel anın keyfini sürerken Jessica'nın hayatında daha fazla serüven istediği hissediliyor. Kocasının ne kadar tek düze bir insan olduğunu ima ediyor. Hatta yakınlaşmalarının perşembe günleriyle sınırlı kaldığına dair espri yapıyor. <laughs> Nefes kesen bir hız treni deneyiminin ardından Dan, gezilerini daha spontane kılacağına dair en içten sözü veriyor. Tam da birbirlerine sarıldıkları o şefkat dolu anda sükunetleri tamamen bozuluyor. Patavatsız bir yabancı onlardan zerre kadar müsaade istemeden fotoğraflarını çekiveriyor. Dan adama yaklaşıp fotoğrafı silmesini nazikçe rica ediyor ama vaziyet fena halde sarpa sarıyor. Genç adam onunla dalga geçiyor, fotoğrafı paylaşıyor ve Dan'ı bir ezik olarak etiketliyor. Jessica, Dan'i durumu görmezden gelmesi için yalvarıyor fakat kışkırtıcı şahıs bu sefer de içeceğini Dan'in üzerine döküyor. Hatta Jessica ile korkak bir adamla birlikte olduğu konusunda alay ederek Dan'i daha da kışkırtıyor. Dan öfkesiyle mücadele ediyor ama yine de arkasını dönüp uzaklaşıyor. Ev dönerken Jessica, onun anlaşmazlıklardan nedenle hoşlanmadığını bildiği için bir arbede istemediğine dair Dan'ı temin ediyor. Yine de onda bir hayal kırıklığı seziliyor. Ev vardığında Dan bir yandan ustalıkla oğlunun bezini değiştirirken diğer yandan o nahoş hadiseyi düşünüyor. <laughs> Yatağa gittiğinde Jessica'yı çoktan uyumuş buluyor ve o adama haddini bildirmeliydim diye fısıldıyor. Bu durum Jessica'nın kıkırdamasına yol açıyor ve aralarında kısacık bir samimiyet anı yaratıyor. <laughs> Kocasının hüsranını fark ederek verdiği tepkiden ötürü pişmanlığını ifade ediyor. Ertesi gün Jessica tüm birikmişliğini bir kickboks seansında dışa vuruyor. İşte orada Gwen isminde bir kadınla laflamaya başlıyor. Kum torbasını yumruklarken hem ergen kızı hem de kendi yaşamı hakkındaki kaygılarını paylaşıyor.
Jessica daha sonra Dan'in sıradan hayatlarından memnuniyet duyması karşısında kendini bütünlüğüyle kapana kısılmış ve bezgin hissettiğini itiraf ediyor. Gençliğindeki seyahat etme ve dünyayı tanıma hayallerini hasretle yad ediyor. Meğer bir seyahat danışmanı olan Gwen ona muhtemel bir çözüm öneriyor. Jessica'nın kaçırdığı bir yumruk Gwen'in yüzüne gelse de bu olay meyveli içecekler eşliğinde aralarında şaşırtıcı bir dostluk kurulmasını sağlıyor. Gwen gitmesi gerektiğinde olası ve heyecan verici bir kaçış vaadiyle Jessica'ya kartvizitini takdim ediyor. Daha sonra bebek Max ile alışverişteyken Dan son derece tekinsiz bir adamın kendisini dikkatle izlediğini seziyor. Adam aniden üzerine atılıyor ve Dan akıl almaz bir çeviklikle karşılık veriyor. Dan, saldırgandan önce bebeğini yere bırakmak için müsaade istiyor. Ancak saldırgan kesinlikle taviz vermiyor ve zerre kadar insaf göstermiyor. Max'ı kucağında tutarken bile Dan, nefes kesen bir maharet gösterisiyle saldırganı ustalıkla bertaraf ediyor. Oradaki herkes az önce şahit olduğu manzara karşısında dona kalıyor. Ev doğru ilerlerken Dan, yepyeni bir kararlılıkla sokaklarda yürüyor ve komşularının meraklı nazarlarını üzerine topluyor. Onunla ilgili bir şeylerin farklılaştığını seziyorlar. Evinde Dan, içinde ateşli silahlar ve süresi geçmiş pasaportlar barındıran akıl almaz gizli bir zula keşfediyor. İçeride ayrıca tomar tomar para da bulunuyor. Tam büyük bir paniğe kapılmış halde ailesi için yeni kimlikler ayarlamak üzere eski bir tanıdığı olan Ogie'ye derhal ulaşıyor. Ciddi bir tehlike altında olduklarını belirtiyor. Augie, Dan'ın eski patronu McCaffrey'nin onu dünyanın dört bir yanında aradığına dair ürkütücü bilgiyi paylaşıyor. Dan, internette yayılan fotoğrafın konumunu ifşa ettiğinden endişeleniyor. Yeni belgeler için dudak uçuklatan yarım milyon dolarlık bir teklif sunuyor ve sadece üç gün içinde Las Vegas'ta bir buluşma ayarlıyor. Şak! Augie, ailesinin Dan'in profesyonel bir suikastçı olduğundan zerre kadar haberi olmamasına adeta inanamıyor. Gerçeği itiraf etmesi için Dan'e adeta yalvarıyor. Zira bu olmadan kaçmalarının neredeyse olanaksız olduğunu biliyor. Dan, çılgınca ve acil bir telaş içinde ailesinin eşyalarını alelacele toparlamaya koyuluyor. Nenah'ı bulmak için bir editör toplantısını basarak çocuklarının okuluna adeta dalıyor. Bir akranı ona üç aydır editörlük görevini sürdürmediğini söylüyor.
Nena'nın nerede olduğunu öğrenmek için ona yüz dolar sıkıştırıyor ve o da hemen tribünleri gösteriyor. <laughs> Nena'yı orada buluyor ve gazetecilik tutkusundan uzaklaştığı için duyduğu derin hayal kırıklığını ifade ediyor. Fakat oyalanacak vakit yok çünkü kardeşini satranç kulübünden almaları gerekiyor. Şıkkım. Buluşma noktasında Dan, Kyle'ın da kendi hevesini bıraktığını öğrenince bir kez daha hüsrana uğruyor. Samir'in evine gidiyorlar ve Dan orada Kyle'ın gizli yayıncılık yaşamının şaşırtıcı gerçeğini gün yüzüne çıkarıyor. Ben çocuklarına Las Vegas'a gittiklerini ve yalnızca saf bir heyecan sergilemeleri gerektiğini tembihliyor. Eğer uymazlarsa tüm sırlarını Jessica'ya anlatacağını söyleyerek onları işbirliğine zorluyor. Jessica'nın ofisinde Dan, onu bu habersiz seyahate çıkmaya ikna etmek için olağanüstü ikna kabiliyetini konuşturuyor. Jessica'nın kafası allak bullak olmuş durumda ama aynı zamanda kocasının bu yepyeni atılgan halinden de ziyadesiyle etkileniyor. Coşkuyla onaylıyor ve tam yola çıkacaklarken Dan dışarıda tehditkar siyah bir minibüs görüyor. Jessica'dan derhal gaza basmasını istiyor ve otoparktan çıkarlarken McCaffrey'nin ekibi peşlerine takılıyor. Dan ani manevralarını meşrulaştırmak için en yaratıcı bahaneleri uydurarak takipçilerinden ustaca sıyrılıyor. Ailesini karşı karşıya oldukları tehlikeden bir haber tutuyor. Arabasında bir takip cihazı olduğunu fark eden Dan, aracı süratle çalıştığı galeriye sürüyor. Gerilim dolu bir anda kapıları takipçilerin üzerine ramak kala kapatıyor. Gerilim dolu bir anda kapıları takipçilerin üzerine ramak kala kapatıyor. Asıl niyetini gizlemek için ani bir hamleyle ailesi içindeyken aracı lifte kaldırıyor. Yağını değiştirmesi gerektiğini söylüyor ve aracın altındayken cihazı bulup etkisiz hale getiriyor. Bu tam bir kıvrak zeka ve cesaret anı. Çam! İş arkadaşı Hal'i gören Dan, ondan yeni bir aracı son sürat test etmesini rica ediyor. Cihazı gizlice Hal'in arabasına yerleştirerek bir yanıltma taktiği uyguluyor. Takipçiler yemi tamamen yutuyor ve Hal'i otoyolda inanılmaz hızlarda kovalamaya başlıyorlar. Şak şak şak. Vegas'a varmalarına otuz üç saat kala Dan bir başka gözü pek eylemde bulunuyor. <laughs> <laughs> Tüm telefonları toplayarak çocuklarının büyük şaşkınlığı arasında teknolojiden arınmış bir seyahat ilan ediyor. Ardından tüm cihazları pencereden fırlatarak teknolojisiz bir geziye başlıyor. Senelerdir ilk kez aile gerçekten birbiriyle iletişim kurmaya başlıyor. Şen! Hep bir ağızdan Vanilla Ice'ın Ice Ice Baby şarkısını söyleyerek hafızalardan silinmeyecek bir aile anı yaşıyorlar. Bu sırada ürkütücü McCaffrey'nin ta kendisi Dan'in artık boş olan evini teftiş ediyor. Teknoloji uzmanı Kyle'ın meşhur yayıncı Killboy kimliğini deşifre ediyor. McCaffrey tüm ajanlarına aracı bulup derhal yollarını kesmeleri talimatını veriyor. Bir mola esnasında Kyle bir hayranı tarafından tanınıyor ve hayranı onunla fotoğraf çektirmek istiyor. Dan, oğlunun ünlü bir oyuncu olduğunu ve fotoğrafın internette yayılacağını öğrenince daha büyük bir tehlike içinde olduklarını idrak ediyor. <laughs> Aileye tüm konaklama yerlerinin dolu olduğunu ve yolculuklarına gece boyunca devam etmeleri gerektiğini söylüyor. McCaffrey bunun üzerine Dan'i yakalamaları için bölgesel bir motosiklet çetesini tutuyor. Bir köprüye yaklaşırken Dan kendini bir arbedeye hazırlıyor. Uyuyan ailesinin kulaklarına kulaklık takıyor ki yaklaşan arbededen tamamen habersiz kalsınlar. Ailesinin başları arabanın ön panelindeki biblolar misali sallanırken o maharetle sürücüleri atlatmaya çalışıyor. Aynası parçalanıyor ama bir sürücüyü saf dışı bırakmayı başarıyor ve bir çarpışmayı kıl payı atlatıyor. Sadece bebek Max uyanık ve o da durumdan son derece memnun. Hatta babasına silah niyetine biberonunu uzatıyor. <laughs> Bütün gece süren yolculuktan sonra aile, Nena'nın gitmek istediği üniversitenin kampüsünde uyanıyor. Nena onları kampüsü gezmeye ikna ediyor ve kızıyla yakınlaşmaya hevesli olan Jessica ona gerçek üniversite tecrübesini yaşatmaya karar veriyor. Bir üniversite öğrencisi Jessica'yı kendi yaşıtı sanıp ona bir fıçıdan içecek ikram ediyor. <laughs> Jessica, sporcu geçmişini anımsayarak efsanevi fıçıdan içecek içme hünerlerini sergilemeye karar veriyor. Bunu kusursuzca başarıyor ve şaşkın Nena da dahil olmak üzere herkesi kendine hayran bırakıyor.
Daha sonra Dan başka bir şüpheli şahıs fark ediyor ve onunla Almanca garip bir diyaloğa giriyor. Ailesi yan odada gezinirken o bir kimya laboratuvarında başka bir ajanın ani saldırısına uğruyor. <laughs> Kısa süren ancak çetin bir boğuşmanın ardından Dan saldırganı alt ediyor ve sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi ailesinin yanına katılıyor. Nena daha sonra erkek arkadaşı Trevor'ı kendisini aldatırken suçüstü yakalıyor. Dan ona akıl vermek yerine kalıcı hasar vermeden rahatsızlık yaratacak dahiyane bir dövüş sanatı numarası gösteriyor. Nena tekniği Trevor üzerinde deniyor ve bu onun moralini harikulade bir şekilde düzeltiyor. Las Vegas'a varıyorlar ve tüm şehrin en gösterişli suitlerinden birine yerleşiyorlar. <laughs> Dan, Agi ile buluşmak için aşağı iniyor ve Agi ona yeni belgeleriyle uçak biletlerini teslim ediyor. <laughs> Nihayet romantik bir yemek esnasında Jessica'ya gerçeği itiraf etmeyi tasarlıyor. Çocuklara suite'den ayrılmamalarını söylüyor ama onlar bu uyarıyı dikkate almıyor. Kyle, ünlü bir oyuncu kimliğiyle HyperX oyun arenasını ziyaret etmeyi öneriyor ve Nena gönülsüzce ona katılıyor. <laughs> Mekanda Kyle'dan profesyonel bir oyuncunun yerine geçmesi ve Call of Duty şampiyonasında Valkyrie'nin takımına dahil olması isteniyor. Bu olaylar gelişirken Dan şık bir Fransız restoranında Jessica'ya her şeyi anlatmaya çabalıyor. Sürekli sözü kesildiği için tüm eski suikastçılık geçmişini Fransızca anlatmaya başlıyor. Jessica tek kelime anlamıyor ama sözlerini inanılmaz derecede ahenkli ve cezbedici buluyor. Şak! Suite'e geri döndüklerinde Dan uyuyan çocukları taklit edecek şekilde yerleştirilmiş vitrin mankenleri tarafından anlık bir şaşkınlık yaşıyor. Jessica romantik bir atmosfer hazırlarken Dan bir dizi mermiden kaçmak için lazer nişangahlarını tam zamanında fark ediyor. <laughs> Büyük bir arbede başlıyor ve o saldırganları ateşe vermek için bir şişe tekila kullanıyor. Jessica rehin alınıyor ve esir alan kişi Dan'e gerçek adı olan Sean ile hitap ettiğinde acı gerçekle yüzleşiyor. Saldırgan ortağının HyperX'te çocuklarını ortadan kaldırma planını ifşa ediyor. Dan onu saf dışı bırakıyor ama bu travma Jessica'nın midesinin bulanmasına yol açıyor. Oyun mekanına son sürat gidiyorlar ve tam Kyle zafer anında turnuvayı kazanırken oraya varıyorlar. Kaçarlarken Dan nihayet geçmişinin tüm akıl almaz gerçeğini açıklıyor.
Çocuklar başka bir paralı asker tarafından anında yaylım ateşine tutulana kadar şüpheyle dinliyorlar. Şak! Sır perdesi aralandığında aile on sekiz senelik bir yalanla baştan aşağı kandırıldığını hissederek büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Jessica onu terk etmek gibi ağır bir karar alıyor ve yardım için arkadaşı Gwen'i arıyor. Ancak havaalanına vardıklarında doğrudan bir tuzağın içine düşüyorlar. Gwen özel bir uçakla orada bekliyor ve aslında en başından beri Dan'ın eski patronu tarafından tutulduğunu açıklıyor. O yalnızca bir ajan değil, Dan'in Jessica uğruna terk ettiği eski sevgilisi. McCaffrey ortaya çıkıyor ve Dan'in bütün ailesini etkin bir şekilde esir almış oluyor. Dan ile metruk bir otelde bir buluşma ayarlıyor ve orada dev bir sır ortaya dökülüyor. McVeary sadece onun eski patronu değil, Dan'in biyolojik babası. Dan'in aile mesleğine geri dönmesini istiyor ve eğer Dan bunu reddederse ailesi ölecek. Dan üzüntüyle kabul ediyor ama ailesi götürülürken onlar karşı koymaya karar veriyorlar. Yaratıcı bir hamleyle Jessica, Max'in kirli bezini bir zorbanın suratına fırlatıyor. Onu asansör boşluğundan aşağı itiyor. Aile şimdi babalarını kurtarmak için harekete geçiyor. Eee şimdi. Kyle'ın hayranı olan teknoloji uzmanı onlara yardım ediyor ve Kyle bir drone vasıtasıyla babasının uzaktan gözcüsü oluyor. Ardından Dan'ın etraftaki tüm adamları bir bir devirdiği inanılmaz bir final mücadelesi başlıyor. Kyle, oyun becerilerinin ne kadar işe yaradığını kanıtlayarak bu kargaşada ona ustalıkla rehberlik ediyor. Jessica, Gwen ile bir kapışmaya giriyor. Başlangıçta yenik düşse de kesinlikle pes etmeye niyeti yok. Dan, son derece duygusal ve fiziki bir çatışmada öz babasıyla yüzleşiyor. <laughs> Jessica nihayet bir bambu sopasını mızrak gibi fırlatarak Gwen'i alt ediyor ki bu çok zekice. Nena daha sonra bir aile istemek üzere içten bir konuşma yaparak büyük babasının dikkatini ustaca dağıtıyor. Bu, Dane McCaffrey'i silahsızlandırmak ve çatışmayı nihayete erdirmek için mükemmel bir fırsat tanıyor. Aile nihayet tam anlamıyla bütünleşiyor. Artık eskisinden çok daha güçlü ve birbirlerine kenetlenmiş durumdalar. Altı ay sonra herkes yeni ve dürüst yaşamlarında adeta serpilip gelişiyor.
Nenah'ı Stanford'a bırakmak için bir aile seyahatine çıkmaya hazırlanıyorlar. Yeni bir gelenekle hepsi yolculuk için gönüllü olarak telefonlarını teslim ediyor. Bağ, onların yeni bağlarının ve değerlerinin bir simgesi. Dan, eski dostu Augie'yi bile işe alarak şahane yeni bir güvenlik şirketi kuruyor. Jessica bir eğitmen oluyor ve nihayet kendi ilgi alanlarını ve yeteneklerini benimsiyor. <laughs> Kyle büyük bir yayın yıldızı olmayı sürdürüyor ama artık ailesinin tam desteğiyle. <laughs> Nena, McCaffrey'nin tüm suikastçı ağını ifşa ettikten sonra ünlü bir gazeteci oluyor. İlk büyük haberi, kayda değer bir araştırmacı gazetecilik örneği, Shen. Aile, kimliklerinin her parçasını kabullenerek mutluluğu gerçekten bulmuş. Yolculukları tehlikelerle doluydu ama bu aralarında daha kuvvetli bir bağ oluşturdu. Bu zorlukların içinden geçerek birbirini yeniden bulan bir ailenin öyküsü. Ailenin omuz omuza verdiği bu savaş onların serüvenini bu denli sürükleyici kılıyor.